21 defa topraklarına tertip kardeşimiz. Oraya giren yani yüzde 99 ölür yani. Bütün yani af geldi, bütün ecnebileri bıraktılar, Türkleri bırakmadılar. İşkence Allah kimse ben gördüm, düşmanlarım görmesin. Amin. Amin. Düşmanlarım görmesin yani. Patata akşamı verirler de o şu kadar. Patata. Değil iyi yin la kelp. yani kelp yani e Eşek, e eşekler e e yin. Ben yani ölümlü iş yaptım yani. Ben dedim, yok ya yani kesinlikle ben Türkiye'nin yüzünü göremem, Türk toprağına yetişemem yani. Önce avratları çıkarttılar. Evet. Avratların sesi geldi, bize Allah Allah ne oldu? Avratları çık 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 çıkarttılar, ve çekişle geldiler kapıları. Kapılar açtı, ben olay şimdi bizi darlayacaklar. Çıkın çıkın ben en son, en son çıktım. Ceşhur geldi. Hacı hacı ıtla bari. ben nasıl ıtla bari? Ben uçağım uçağa girdi, yok bir Esad kaçtı gitti. Esad kaçtı, çıkın. En sonunda ben oğlu uçağa girerim. Onu gittik, dışarı çıktı, gitti. Oo. Sabah namazı silahlar başlandı, akşama kadar. Milyonlarca mermi. Arkadaş şey, malifler getirdiler. Şimdi şu anda, yani ölsem ben pişman derim yine. Niye? Türk toprağına yetiştim. Türk toprağına yetiştim, akrabalarımı falan gördüm, sizi gördüm, Türk insanları gördüm, ölsem ben pişman derim. Yine. Evet. evet. Evet, eşini tanıdı, sevdiğiniz için.